Hamamın tam tersine saunaların derecesi çok yüksek, havasındaki nem ise çok düşüktür. Zaten insanın modern saunalardaki yetmiş ila yüz derece sıcaklığa dayanabilmesinin nedeni de budur. Bilinçli olarak yapıldığı takdirde pek çok yararı olan sauna, tanı konmamış ya da kontrol altında bulunmayan kalp damar hastaları için çok tehlikelidir. Saunadan önce kesinlikle alkol kullanılmamalıdır. Bildiğiniz gibi sıcakta çürüme hızlanır. Saunada bulunan cenaze hızla soğutulmadığında ölümden sonra geçen sürenin hesaplanmasında hatalar olur. Adsız alkolikler, üyenin kimliğini açıklamak zorunda olmadığı uluslararası bir örgüt. Katılmak için tek şart alkolü bırakma arzusu. Başarı oranı yüzde altmışlar dolayında. Aynı prensiplere dayanan bir diğer yapı adsız narkotik. Bundan birkaç yıl önce Amerikalı cerrah Doktor Ellen Bittner, şişman hastalarından liposuction'la elde ettiği yağı biyodizele, daha doğrusu lipodizele dönüştürüp dört çarpı dördüyle tur attığında ortalık ayağa kalkmış, işlem yasalara aykırı olduğundan Doktor Kolombiya'ya kaçmıştı. on litre insan yağının yedi litre yakıt ettiği akılda tutulursa, obezitenin bu denli arttığı ve petrolün bu denli azaldığı dünyanın geleceği belki de göbek yağlarımızdadır. El ve ayak tırnaklarındaki beyaz renkte Mees çizgileri arsenik, talyum ya da diğer ağır metal zehirlenmelerinden bir süre sonra ortaya çıkabilir. Tırnak uzadıkça uca doğru ilerler. Kadın ve erkeklerin yüzde bir ila ikisi ergenlikten başlayarak ağzı, burnu, gözü, göğsü ve daha nice yeriyle ilgili hayali bir ya da birkaç kusur yaratır ve sürekli bunu düşünür. Halkın ayna hastalığı dediği beden dismorfik bozukluğu ya da dismorfofobi kronik bir rahatsızlıktır ve tedavi edilmediği takdirde panik ataktan alkolizme bir dizi soruna yol açar. Hastalar çözüm bulabilecek bir psikiyatri yerine estetik cerrah, diş hekimi gibi uzmanlardan sık sık istekte bulunur, geçici bir rahatlama sağlarlar ancak bir türlü mutlu olamazlar. Michael Jackson, Uma Thurman, Marilyn Monroe dismorfofobili ünlülerden bazılarıdır. Jeoloji, biyoloji ve botaniğin bir sentezi olan palinoloji, petrol aramaya, alerjiden bal sahteciliğine, hırsızlıktan cinayete birçok işe yarar. Olağanüstü zor ve zahmetli olan bu bilim dalı şimdilerde bir dönüm noktasında. Yeni Zelandalı Doktor Catherine Holt ve ekibi mikroskoba bağladıkları bir makineyle polenleri otomatik olarak tanımayı ve sınıflamayı başardılar. Polenlerin kişiselleştirilmesi için yine D N A'nın sihirli gücü kullanılıyor.
Arsenik zehirlenmesinin başlangıçtaki etkisi herhangi bir mide-bağırsak hastalığını andırır. Ufak dozlar halinde vererek zehirlenmeyi uzun bir zaman dilimine yaymak, böylelikle şüphe çekmemek mümkündür. İşte tam da bu yüzden toplamda yüz otuz kadar kurbanları olan iki doktor Harvey ve Swango ara sıra değişik yöntemler denemekle birlikte sıklıkla arseniğe başvurdular. İngiliz bayan Marianne Cotton, annesi, on iki çocuğu, üvey çocuklarının çoğu, iki aşığı ve dört kocasını. Tonton yüzlü anneanne Nanny Doss, dört kocası, annesi, iki kız kardeşi, iki çocuğu, bir torunu ile yeğenini arsenikle katletti. Arseniğin katiller açısından çok önemli bir dezavantajı var. O da yıllar sonra açılan mezarlarda bile bulunabilmesidir. Doktorun düşmanı çoktu. Biri onu arsenikle yavaş yavaş zehirliyordu. Diğerinin pek vakti yoktu çünkü ameliyat sonrasında konuşmuş, çarptığı küçük kızı nasıl gömdüğünü anlatmış ve doktor bunu duymuştu. Aslında anestezi altında konuşulanlar her zaman doğru değildir. yirmilerde çok düşük dozda sodyum pentotal ya da skopolaminin gerçeklik serumu olarak kullanılabileceği sanıldıysa da pek işe yaramadığı çabuk anlaşıldı. İlacı alanlar konuşuyordu ama yalan söylemeyi de sürdürüyordu. kırklarda C I A birbirine ters etkili barbituratla amfetaminin dönüşümlü olarak damara vermeyi denedi, olmadı. L S D'yi denedi, yine olmadı. Özetle James Bond ve Harry Potter'in dünyasında yer alan gerçeklik serumu henüz bulunabilmiş değil. Esasen Birleşmiş Milletler'e göre gerçeklik serumu vermek bir işkence yöntemi. Bizim yasalarımıza göre de ilaç vererek ifade almak yasak. Zehirli ağacın meyvesi de zehirli olur misali delil kabul edilmiyor. Buz kıracağı cinayetlerini elbette duymuşsunuzdur. Bu bölümde karanlık bir beynin buz cinayetine tanık oldunuz. Yaranın içindeki kasımpatı poleniydi. Merve'nin suladığı çiçekler de kasımpatı. Merve'yi katil sandılar. Ama hiçbir şey apaçık ortada olan kadar aldatıcı değildir. Bir palinolog doğru kasımpatı ama bunlar aynı yerde yetişmemiş deyince iş değişti. Önce imkansızı elediler. Geriye kalan akılları almasa da gerçeğin ta kendisiydi. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.